İlerleyen yaşına rağmen mesleğini ilk günkü heyecanla devam ettiren Recep Çikolar, henüz 10 yaşındayken bir terzi ustasının yanında çıraklığa başladı. Uzun bir dönem çıraklık, kalfalık ve ustalık yaptıktan sonra 1970'te kendi iş yerini açtı. Şahinbey ilçesinde kendi iş yerini açan Çikolar, 60 yıldır akademisyen, avukat ve nikah memurları ile öğrencilerin mezuniyet törenlerinde giymeleri için yaklaşık cübbe dikiyor. Cübbe dikiminin yanı sıra kasket ve şapka dikimi de yapan Çikolar, ilerleyen yaşına rağmen mesleğini ilk günkü heyecanla devam ettiriyor.
İşte bir emeklimiz var, ona geçiniyoruz. Bu da ufak tefek uğraşıyoruz. Vallahi işte herkes de o zamanlar sular çoktu. Terzilikten öğrendik yavaş yavaş. Terzilik yapıyorduk, öğrendik. Bir şeyler yapıyorduk. Biz de biraz geliştirme yaptık. Ufak tefek çalışıyoruz işte. Sabahleyin 10'da gelelim, 4'te geri gidelim. Ufak tefek bir işler yapıyoruz. Bayrak yap, okulların flamasını yapıyoruz. Gelirse yapıyoruz, tamir yapıyoruz. İşte bir iki ay cübbe iş oluyor, bir 3-4 tane. Cübbe işi oluyor ufak tefek, onları yapıyoruz. Başka bir iş olmaz burada. Okul zaten işte bir ay okul işi, başka olmaz. Bir ay sonra okul işi olmaz. Senede 11 ay, bir ay olur. Fotoğrafçılar falan dikiyoruz onlara da. Uyduruyoruz işte ufak tefek burada. Şapka, ben de şapkacı yok Antep'te, tek benim şapkacı. Resmi şapkacıyım ben, yani esas şapkacıyım. O şapkalar kalmadı, resmi işler kalmadı. Şimdi ufak tefek şapkayla uğraşıyoruz, tamir yeri, bilmem ne yer uğraşıyoruz. Fazla başka iş yok öyle. Eskiden çok iyiydi. Polis zamanında resmi şapka dikerdik, çok para kazanırdık. Sonra kalmadı. Evvelden okul bayrakları yaparlardı. Şimdi okul bayrağı da kalmadı artık. Çok az geliyor bu okul bayrağı falan. Her yerde Van'a kadar biz bayrak yapardık, Van'a kadar. Şimdi kalmadı, bayrak işi falan bitti artık.